Evrende bildiğimiz canlı cansız her şeyin kesin bir şekilde karşılaşacağı mutlak bir kader var. Her şey eninde sonunda ölecek. Yıldızlar, kara delikler, gezegenler, canlılar, hatta evrenin kendisi bile bir gün son bulacak. Biz insanlar mutlak kaderimiz olan ölüme ecel diyoruz. Bilimsel literatürde ecel kelimesinin yerini entropi alıyor. Entropi basitçe düzeni olan her sistemin mutlak bir şekilde düzensizliğe doğru gideceğini söylüyor. Materyalist bir bakış açısıyla değerlendirdiğimizde biz sadece belirli bir süre için entropiye direnmeye çalışan biyolojik bir sistemden ibaretiz. Aldığımız oksijenle ve besinlerle entropimizi sabit tutmaya çalışıyoruz. Ancak bunu sadece ortalama 70-80 yıllık bir süre için yapabiliyoruz. Sonrasında entropi galip geliyor ve ölüp doğaya geri karışıyoruz. Bildiğimiz kadarıyla milyonlarca canlı türü içinde bu kaderin farkında olan tek tür biziz. Kimilerine göre bu bir lanet, kimilerine göre hayatı değerli kılan en önemli şey. Çünkü öleceğimizi biliyor olmamız hayatımızdaki her anı daha kıymetli hale getiriyor. Öleceğimizi biliyoruz ama aynı zamanda güçlü bir yaşama içgüdüsüne de sahibiz. Bu içgüdü sayesinde öleceğimizi bilsek bile hayatımızın büyük bölümünde ölümü umursamadan yaşıyoruz. Çünkü sürekli ölümü düşündüğümüzde hayat anlamsız hale gelebiliyor. Ne yaparsak yapalım, ölüm hayatın tek gerçeği. Aynı zamanda adaletsiz bir dünyada adil olan tek şey. İnsanlık kendini bilmeye, düşünmeye başladığı çağlardan beri ölümü anlamaya çalıştı. Sahi ölünce ne oluyordu? Vücuttan ne eksiliyordu? Bizimle beraber yaşayan, beraber yemek yiyen, sohbetler eden, ailemiz, arkadaşlarımız ölünce nereye gidiyorlar? Bir daha onları göremeyecek miyiz? Ya da kendinizi düşünün. Her şeyden önce varsınız, bir bilinciniz var. Kendinizin farkındasınız. Geleceğe dair umutlarınız, belki güzel bir aileniz, hayalleriniz var. Ölüm hem içgüdüsel olarak hem de bu yönüyle binlerce yıldır insanları korkutuyor. Ancak her ne kadar korksak da ölümden kaçışın olmadığını da biliyoruz. Antik Yunan filozofu Epikür ölümle alakalı olarak şunları söylüyor. Ölümden korkmanın bir anlamı yok. Çünkü ben varken ölüm yok, ölüm varken ben yokum. Epikür bu sözüyle aslında kaçınılmaz olan bir kaderi kabulleniyor. Ancak sorun belki de yok olmaktadır. Kendinin farkında olan, Descartes'in da dediği gibi emin olduğu tek şey kendisinin var olması olan bir tür olarak aslında ölmekten çok yok olmaktan, hiçliğe karışmaktan korkuyoruz. Ancak ilk olarak hayat bulduğumuz yer de hiçlikti. Doğmadan önce hiçtik. Öldükten sonra da hiçlikten tekrar hayat bulmayacağımızın garantisi ne? Entropi bize her şeyin eninde sonunda düzensizliğe doğru gideceğini söylüyor. Ancak düzen dediğimiz şey de sonuçta düzensizliğin içinden çıkmadı mı? Kendinin, bilincinin, varlığın farkında olan bir tür olarak binlerce yıldır hem varlığı hem de varlığın sonu olarak düşünülen ölümü anlamaya, ondan kaçınmaya, ona karşı çıkacak düşünceler geliştirmeye çalıştık. Ölümden sonra yaşam ile ilgili inançlar bunun en iyi örneği. 40 bin yıl önce dünyadan silinen Neandertal insanlarının bile ölümden sonra yaşamla ilgili inançlarının olduğu biliniyor.
Peki gerçekten öldükten sonra ne oluyor? Hiç mi oluyoruz? Bizi biz yapan bilincimiz nereye gidiyor? Gelin bu videoda hem ahiret inancının gelişimine hem de inanç ve bilimi buluşturan noktalara birlikte bakalım. İlk olarak yine tarihin ilk medeniyeti Sümerler'den başlıyoruz. Sümerler kişinin öldükten sonra Kur denilen karanlık, ıssız ve gölgelerin hakim olduğu bir diyara gittiğine inanıyordu. Öyle bir diyar ki tanrılar bile oradan çıkamazlardı. Sadece yerlerine birini koymak şartıyla çıkabilirlerdi. Aşk ve bereket tanrıçası İnanna yeraltı dünyasına inip yedi kapıdan geçtiğinde onu hiç sevmeyen kız kardeşi Ereşkigal tarafından öldürülür. Sonrasında İnanna'nın veziri bilgelik tanrısı Enki'den onu kurtarmasını ister. Enki yerine birini bırakırsa İnanna'nın kurdan çıkabileceğini söyler. İnanna kendisinin durumuna herkes üzülürken gamsız bir şekilde hayatına devam eden kocası çoban tanrısı Dumuzi'yi yerine bırakıp kurdan kurtulur. Ancak sonradan yaptığına pişman olur. Temmuz'un kız kardeşi Gestianna en azından yılın yarısında kardeşinin yerine ölü kalarak Temmuz'u kurtarır. Bu hikaye Sümerler'de baharın gelişini simgeliyor. Her 21 Mart'ta Temmuz kurdan çıkıp İnanna'yla tekrar birleşiyor. Onların birleşmesiyle ölmüş olan doğa tekrar canlanıp Sümer ülkesine baharı getiriyor. Sümerler ölümden sonraki yaşamı neredeyse sonsuz bir hiçlik olarak düşünmüşler. Öyle ki Gılgamış Ganzir kapısını aralayıp çok sevdiği arkadaşı Enkidu'nun gölgesiyle konuştuğunda onun ölüm hakkında anlattıklarından dolayı dehşete düşüp ölümsüz olmayı kafaya takmış. Ancak İnanna ve Temmuz'un öyküsüne baktığımızda ölüm aynı zamanda mutlak bir yok oluşu değil, döngüsel bir varoluşu da ifade ediyor. Her kış doğa ölüyor ve her bahar yeniden canlanıyor. Ölüm bir son değil, yeni varoluşların başlangıcı oluyor. Sümerlerden sonra Mezopotamya ve onu takip eden Mısır ve Antik Yunan medeniyetlerinde yavaş yavaş ahiret ve öldükten sonra yargılanma gibi kavramların geliştiğini görüyoruz. Yunanlara göre ölüm bir son değil, aksine yaşamın doğal bir uzantısıdır. Doğadaki en önemli denge unsurudur. Ölüm olmadan yaşam da olmaz. Ancak ölüm sadece beden içindir. Bedeni canlı kılan ruh ölümsüzdür. Antik Yunan dininde ölü ruhların ilk durağı yeraltı dünyası Hades'tir. Hades ismi hem Zeus'un kardeşi yeraltı tanrısı Hades'i hem de onun hükmettiği yeraltı krallığını ifade eder. Genel düşüncenin aksine Hades krallığı cehennem değildir. Hades ülkesi ruhların ait oldukları yere gitmeden önce bekledikleri bir geçiş alemidir. Hades tıpkı Sümer inancındaki Kur gibi soğuk, karanlık ve ıssız bir yerdir. Yunan dinine göre ölüler öncelikle yaşam ve ölüm arasındaki Styx nehrine gelirler. Burada onları Hades'in kayıkçısı Keron bekler. Keron ücretini aldıktan sonra ruhları Hades'e götürür. Yunanlar bu yüzden ölülerinin gözlerine ve ağızlarına Keron'a vermeleri için bozuk para koyarlardı.
Ölüler dünyasına ruhları geçiren kayıkçı inancı ilginç bir şekilde günümüze kadar ulaşmıştır. Anadolu'da hala ölüm için sık kullanılan bir deyim vardır: İmamın kayığına binmek. İnsanların inançları, kültürleri zamanla değişse de eskiden var olan inançlar bir şekilde günümüze kadar gelebiliyorlar. Bugün Türkiye'de hem şamanizmden hem eski Mezopotamya inançlarından hem de Bizans dönemi vasıtasıyla Antik Yunan döneminden kalma inançlar hala kültürümüzde varlığını koruyor. Neyse, bu ara bilgiden sonra konuya devam edelim. Yeraltı dünyasına varan ruhlar burada üç yargıç tarafından yargılanır. Bu yargıçlar ruhun yaşamı boyunca yaptığı iyi ve kötü eylemleri değerlendirir ve ruhun nereye gideceğine karar verirler. Ruhlar yaptıkları eylemlere göre üç yere gidebilirler. Bunlar Elysium, Tartaros ve Asphodel çayırlarıdır. Elysium erdemli olanların ve kahramanların ruhlarının gittiği cennet gibi bir yerdir. Buraya giden ruhlar sonsuz bir huzur ve mutluluk içinde yaşarlar. Tartaros yeraltı dünyasının en derin yeridir. Buraya ağır suç işleyenler, kötülük yapanlar ve tanrılara karşı gelenler giderler. Buraya giden ruhlar sonsuza kadar işkence ve azapla karşılaşırlar. Asphodel çayırları sıradan insanların gittikleri mekandır. Burada ne üzüntü ne de sevinç vardır. Buraya gidenler sadece sıradan bir varoluş içinde yaşayıp giderler. Yunan mitlerindeki ahiret inancı semavi dinleri oldukça etkilemiştir. Elysium semavi dinlerdeki cennet anlatımıyla neredeyse aynıdır. Tartaros bildiğimiz cehennemdir. Asphodel çayırları Araf'tır. Ruhların yargıdan önce bulunduğu Hades'in diyarı İslam inancındaki berzah alemi inancına oldukça benziyor. Tevrat'ta cennet cehennem inançları doğrudan geçmese de ima yoluyla ve diğer apokrif kitaplara bakıldığında bir ahiret inancı olduğu açıkça anlaşılıyor. Yahudiliğe göre ölenlerin ruhları Şeol'e gider. Şeol tıpkı Hades ve Berzah alemi gibi ölülerin bekledikleri bir diyar olarak anlatılır. Yahudilikte ahiret inancı zamanlara göre değişmiştir. Musevilikten önce pagan olan Yahudiler bugünkü Kudüs bölgesinde bulunan Gehinnom Vadisi'nde Tanrı Molek adına insan kurban edip vadiden aşağıya atarlardı. Aynı zamanda büyük suç işleyen idam mahkumları da öldükten sonra buraya atılırdı. Burası ağır suç işleyenlerin atıldığı bir mekan olduğu için zamanla İbraniler çöplerini de buraya atmaya başladı. Biriken cesetler ve çöplerin kokusu dayanılmaz hale gelince bölge halkı burayı kükürtle ateşe verdi. Kükürt ateşin uzun süre yanmasını sağlıyordu. Yahudilerin zihninde Gehinnom, suçluların yanarak cezalarını çektiği bir mekan olarak kaldı. Babil sürgünüyle beraber Yahudi hahamları bu düşünceyi ölümden sonra suçluların cezalarını çektiği bir inanç formuna dönüştürdü. Bir görüşe göre cehennem isminin kökeni bugün Filistin'de bulunan Gehinnom Vadisi'nden geliyor. Hristiyanlığa geldiğimizde ise Yunan mitlerinin etkisini açıkça görüyoruz.
Bildiğiniz gibi Roma mitolojisi tamamıyla Yunan mitolojisinden adapte edilmiştir. Örneğin Roma'da Zeus Jüpiter'dir. Savaş tanrısı Mars Yunan mitolojisindeki Ares'tir. Hristiyanlık da ilk olarak Roma coğrafyasında yayılmış, hatta ilk İncil'ler Yunanca ve Latince yazılmıştır. Bu yüzden Hristiyanlık ve Antik Yunan dini arasında büyük benzerlikler bulabilirsiniz. Hristiyan inancına göre bütün insanlar günahkar doğar. Bunun sebebi Adem ve Havva'nın Tanrı'nın yasaklamasına rağmen cennette yedikleri yasak meyvedir. İnsanlar ilk günahtan kurtulmak istiyorlarsa İsa'ya inanmak zorundadırlar. İsa'ya inanıp günah işlemeyenler onun sonsuz krallığı olan cennete giderler. Tabi diğerleri de cehenneme. Araf tıpkı Hades, Şeol ve Berzah gibi ölülerin yargı gününe kadar bekledikleri bir ara durumdur. İslam dininde ölümden sonrasıyla alakalı iki farklı yorum yapabiliriz. Birincisi Kur'an'a göre, ikincisi hadisler ve rivayetlere göre. Kur'an'a göre baktığımızda ölümden sonra ruhlar öncelikle berzah alemine giderler. Orada kıyamet gününe kadar hesaba çekilmeyi beklerler. Kur'an'a göre ölüm uykunun kardeşidir. Nasıl ki sabah uyandığınızda saatlerin nasıl geçtiğini anlamıyorsanız, sanki uyuduğunuz gibi hemen uyanıyorsanız, ölüm ve kıyamet arasındaki zaman da böyledir. Kıyamet günü uyandığınızda aradaki zamanın nasıl geçtiğini anlamazsınız. Yargı gününde uyandığınızda amellerinize göre yargılanıp ya cennete ya da cehenneme gidersiniz. Hadisler ve rivayetlere girdiğimizde işler biraz korkutucu hale gelebiliyor. Öncelikle ölüm anında Azrail meleği eğer kötü bir hayat sürdüyseniz korkutucu bir şekilde size görünüp canınızı acı çektirerek alıyor. Ancak iyiyseniz hafif ve acısız şekilde canınızı alıyor. Sonrasında kefenlenip mezara girdiğinizde iki melek Münker ve Nekir size gelip kabir sorularını soruyor. Bunlara vereceğiniz cevaplara göre mezarınız ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya da cehennem çukurlarından bir çukur oluyor. Kıyamet gününe kadar kabrinizde bekliyorsunuz. O gün geldiğinde sırat denen kıldan ince kılıçtan keskin bir köprüden geçiyorsunuz. Köprüden düşerseniz cehenneme, düşmezseniz cennete gidiyorsunuz. Pek de sağlam olmayan hadislere ve rivayetlere baktığımızda pagan dinlerinde var olan yeraltı dünyası inancının İslam'a kabir azabı ve sorgusu şeklinde girdiğini görüyoruz. Çünkü Kur'an'a bakıldığında ahiretle alakalı bambaşka anlatımlar var. Şimdi de semavi dinlerden çıkıp doğu inançlarına bir göz atalım. Budizme göre dünya hayatı acı ve ıstırapla doludur. Yaşamın kendisi kötülük, tatminsizlik, hastalık, yaşlılık, ölüm ve benzeri ızdıraplarla yoğrulmuştur. İnsan ruhu samsara denilen yaşam çarkının içinde kötülüklerle dolu dünyada sürekli ölüp tekrar doğmaktadır. Budist öğretinin temel amacı insan ruhunu samsara çarkından çıkarıp nirvana'ya ulaştırmaktır. Bunun için insanın temel arzularından, hırslarından, maddi isteklerinden arınması, dünyada iyiliklerde bulunması, canlılara zulmetmemesi gerekir. Bu şekilde insan sonsuz samsara döngüsünden çıkıp mutlak huzura ve saf bir bilinç haline ulaşabilir.
Hindu dinlerinde kişi dünyadaki eylemlerinden sorumludur. Bu eylemlerine göre, yani karmasına göre bir sonraki hayatı şekillenir. Beden sadece bir kabuktan ibarettir. Asıl olan ona hayat veren ruhtur ve ruh sonsuz bir döngüde sürekli ölüp tekrar doğar. Yaşadığı hayatındaki eylemleri evrende bir etkiye sahiptir. Bu etkinin sonuçlarına mevcut yaşamında katlanmasa da bir sonraki hayatında bunların sonuçlarına muhakkak katlanır. İyiliklerine ve erdemine göre yüksek statüde bir insan, hatta bir tanrı olarak bile tekrar doğabilir. Eğer erdemsiz ve kötülüklerle dolu bir hayat yaşamışsa sonraki hayatında bir hayvan, hatta bir şeytan bile olabilir. Hindu felsefesinde sonsuz ölüm ve doğum çarkından çıkmaya moksha denir. Moksha mertebesine ulaşmak ve daha iyi hayatlar yaşamak için Dharma'yı takip etmek gerekir. Dharma kişinin moksha'ya ulaşabilmesi için takip etmesi gereken hayat kılavuzudur. Moksha tıpkı Nirvana gibi mutlak huzur ve baş tanrı Brahman'la bütün olma halidir. Hinduların, Türklerin ve Moğolların Müslümanlaşmasıyla Doğu felsefeleri İslam'ın içinde tasavvuf yoluyla kendi yerini bulmuştur. Örneğin Nirvana ve Moksha kavramları tasavvufta ermek veya fenafillah mertebesine ulaşmak şeklinde yerini bulmuştur. Tanrı Brahman'la bir olma hali vahdeti vücut olarak, yani her şeyin Allah'tan gelip tekrar Allah'a gideceği inancıyla birleşmiştir. Tasavvufta müridin öncelikle nefsini yok etmesi, dünyaya yüz çevirip Allah'a dönmesi gerekir. Bu hem Budizm hem de Hindu felsefelerinde Nirvana'ya ermenin ilk koşuludur. Evet, çeşitli inançlara göre ölümden sonraki yaşam bu şekilde. Yahya Kemal'in Sessiz Gemisi'nde dediği gibi, birçok giden memnun ki yerinden, çok seneler geçti dönen yok seferinden. Peki gerçekten dönen yok mu? Bildiğimiz kadarıyla yok. Ancak döndüğünü iddia edip ilginç bir şekilde aşağı yukarı aynı şeyleri anlatan binlerce kişi var. Literatürde ölüme yakın deneyimler olarak bilinen birçok vaka bize ölüm anı ve ölümden sonrasıyla ilgili ilginç bilgiler veriyor. Sonunda beyaz bir ışığın olduğu karanlık bir tünel, ruhun bedenden ayrılması, rehberlik eden iyilik dolu nurdan varlıklar, bedenden ayrılınca gelen mutlak huzur hissi. Binlerce insan ölümün eşiğinde aşağı yukarı bunlara benzer deneyimler yaşıyor. Tabi bu vakaların birçoğu spekülatif vakalar. Ancak içlerinde ilginç hikayeler de var. Benim en ilginç bulduğum hikaye söz yazarı ve besteci Pam Reynolds'a ait. 1991 yılında Pam Reynolds, beyin sapında oluşan bir anevrizma yüzünden ameliyat ediliyor. Cerrahlar ameliyatı gerçekleştirirken Reynolds'ın beynindeki kan akışını durdurup vücut ısısını 15 santigrata kadar düşürüyor. Pam Reynolds bir nevi donduruluyor. Vücut sıcaklığı 25 santigratın altına indiğinde bütün yaşam faaliyetleri duruyor. Bunun nedeni hipotermi durumunda beynin bozulmadan uzun süre dayanabilmesidir. Normal koşullarda beyin oksijensiz kaldığında en fazla 6-7 dakika dayanabilir. Hipotermi durumunda bu süre 70 dakikaya kadar çıkar. Bu da cerrahlara ameliyatta daha rahat hareket etme imkanı sağlar.
Ameliyattan birkaç yıl sonra başından geçenleri anlatan Reynolds, ameliyat sırasında cerrahların kendi aralarındaki konuşmalarından, kullanılan aletlerden ve ortamdan bahseder. Ameliyat kaydına bakıldığında Reynolds'ın anlattıklarıyla yaşananların birebir örtüştüğü ortaya çıkar. Reynolds her vakada olduğu gibi bilincinin bedeninden ayrıldığını, cerrahın omuzunun üstünden ameliyatını izlediğini anlatır. Ölmüş olan sevdikleriyle konuşur. O anların mutlak bir huzur anı olduğunu ve dönmek istemediğini, ancak çok sevdiği amcasının onu dönmesi için zorladığını anlatır. Bu vakayı inceleyen uzmanlar, Reynolds'ın ameliyat esnasında anlattıklarıyla ameliyat kayıtlarının birebir örtüştüğünü görürler. İşin ilginç tarafı ameliyat esnasında Reynolds'ın beyninde hiçbir elektriksel aktivite yoktur. Buna rağmen kullanılan aletlerden tutun da ameliyata sonradan katılan kadın bir cerrahın onun hakkında söylediklerini bile hatırlar. Peki bilinci tamamen kapalı, beynindeki tüm kan çekilmiş ve vücut sıcaklığı 15 dereceye düşürülmüş bir hasta nasıl oluyor da bu durumda yaşananları hatırlayabiliyor? Pam Reynolds gibi daha onlarca vaka var. Ancak benim şahsen en ilginç bulduğum vaka bu. Peki işin bilimsel tarafına bakacak olursak ölüm ve sonrası için ne söyleyebiliriz? Klasik materyalist anlayışa göre bizler belirli bir süre entropiye karşı durabilen etten kemikten doğal bir makinayız. Öldüğümüzde bizi biz yapan bütün maddeler karbona dönüşüp doğaya geri karışacak. Genelde bilim burada tartışmayı bitirir. Çünkü sonrasıyla ilgili yapılacak her türlü yorum metafiziğe girer. Ancak bazı bilim insanları buna rağmen öldükten sonra her şeyin bittiğini, doğmadan önce nasıl hiçsek öldükten sonra da öyle olacağımızı söylüyor. Fakat bu düşünce bilimsel değildir. Çünkü bilim deneye ve gözleme dayanır. Öldükten sonra bilincimize ne oluyor sorusunun bilimsel olarak kesin cevabını bilmemiz mümkün değil. Bunun için birini hayata döndürüp sormamız gerekiyor ki bu da imkansız. Aslına bakarsanız bu inancın tam tersini bize düşündüren birçok bilimsel gerçek var. Son yıllardaki bazı çalışmalarda ölüm anından önce hastaların beynindeki elektriksel faaliyetlerde adeta patlamalar yaşandığı görüldü. Uzmanlar bunu beynin oksijensiz kaldığı için alarm durumuna geçmesi olarak yorumladı. Yani ölüm anında en temel içgüdümüz olan yaşama arzusu devreye girdiği için beyin yoğun bir faaliyete geçiyor. Ancak bu patlamalar aynı zamanda derin rüya gördüğümüz zamanlarda da yaşanıyor. Yani beyin ölüm anında tıpkı rüyalarda olduğu gibi farklı bir gerçeklikte ayrı bir deneyim yaşıyor. Ancak Pam Reynolds vakasında görüldüğü gibi beyinde hiçbir elektriksel faaliyet olmamasına rağmen bilinç ayrı şeyleri tecrübe edebiliyor. Bizi biz yapan en temel şey bilincimizdir. Dinlere göre bu ruhtur.
Descartes'a göre varlığından tam olarak emin olabileceğimiz tek şeydir. Bazı bilim insanları bilincin beynin bir yanılsaması değil, onun bir arayüzü olduğunu düşünüyor. Yani bilincimizi var eden şey beyin değil, aksine beynimizi var eden şey bilincimizdir. Bunu destekleyen bazı bilgiler var. Örneğin vücudumuzu meydana getiren bütün hücreler 7 yılda bir yenileniyor. Yani her 7 yılda yeni bir vücuda sahip oluyoruz. Ancak buna rağmen bütün ömrümüz boyunca sabahları kendimiz olarak uyanıyoruz. Her 7 yılda yeni bir bilinç yanılsamasına sahip olmuyoruz. Bilincimiz her neyse temel olarak bir enerji formu. Termodinamik yasalarına göre enerji yoktan var edilemez ve vardan yok edilemez. Sadece formu değişir. Enerji maddeye, madde enerjiye dönüşür. Zaten evrendeki her şey aslında enerjidir. Madde enerjinin yoğunlaşmış halidir. Yani evrende yok olmak ya da hiç olmak diye bir şey yok. Aslında hiç olan tek şey hiçliğin kendisidir. Vücudunuzu meydana getiren maddeler ne zaman oluştu biliyor musunuz? 13.7 milyar yıl önce. Yani büyük patlamayla. Belki de ondan önceki başka bir evrende oluştu. Biz sadece evrenin başlangıcından itibaren maddeyi ve enerjiyi takip edebiliyoruz. Onun öncesiyle ilgili sadece tahminlerde bulunuyoruz. Son yüzyılda bütün gerçeklik algımızı yerle bir eden kuantum dünyasıyla karşılaştık. Kuantum alemi evren hakkında çok az şey bildiğimizi gösterdi. Zamana ve mekana bağlı olmayan parçacıklara, bilinçli bir gözle izlendiğinde yapısı değişen maddelere şahit olduk. Sonuç olarak varlık ve bilincimiz hakkında bilebildiğimiz şeyler çok az. Evrende sınırsız bilginin olduğu düşünülüyor. Yani evren sonsuz bir bilgi denizi. Biz sadece o denizden bir avuç, belki de bir damla bilgi alabiliyoruz. Ölüm bir son mu yoksa yeni bir başlangıç mı? Bence nereden bakarsanız bakın yeni bir başlangıç. Çünkü dediğim gibi hiç diye bir şey yok. Her şey sonsuz bir döngü içinde sürekli değişerek yeniden var oluyor. Hem insanlar, hem gezegenler, hem yıldızlar, hatta evrenin kendisi bile aslında yok olmuyor. Sadece değişiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.